Ne güçlü görünüyor değil mi? Benim oğlum.
Aman da pek ciddi duruyor. Bak bak kaşları da çatmış.
İyi günler. Nereye bırakayım?
Bana verin lütfen. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Küçük delikanlıya merhaba. Anne ve babasına sevgilerimle Behlül.
Çok tatlı, çok.
Annem bana benzetiyor.
Ne güzel güller. Kim göndermiş?
Behlül yollamış.
Çiçekler kimden?
Galeriden yollamışlar.
Güzel. Sağ olsun. Pek de düşüncelidir. Özel günleri hiç atlamaz.
Ne yapıyordu oğlum?
Öyle güzel uyuyordu ki maşallah. Emzirmeye getirseler de sevsek yine.
Odanın havası ağırlaştı. Şu çiçeklerin hepsini dışarı çıkarmak lazım aslında. Ben birini çağırayım.
Ah aptal Peyker. Koskoca Melih Yöreoğlu'nun kızının oturacağı ev bu mu olmalıydı ya?
Şunlara bak ne tatlı.
Ay ne lüzum var bu kadar kalabalığa? Zaten küçücük bir oda. Nasıl beğenmiş de tutmuşlar bu evi anlayamadım. Tavuk kümesi gibi. Ay afakanlar basar beni burada. Büyük konuşma, yakında seni de böyle bir yere tıkarız diyorsun değil mi?
Artık dinler dururuz.
Ya apartman hayatı kim bilir ne kadar zordur. Girdiğine çıktığına bakarlar. Hoşlanmadığın insanlara selam vermek zorunda kalırsın. Milletin kavgasını gürültüsünü dinlersin. Hele üstünde çocuklu birisi varsa yandın.
Çok sevimsiz bir durum, çok.
Telefonum çalıyor. Peyker arıyor. Alo?
Bihter neredesin?
Sendeyiz annemle. Yeğenimin odasını hazırlıyoruz.
Senden bir şey isteyeceğim.
Sesin az geliyor, konuşamıyor musun?
Gizli arıyorum.
Neler oluyor?
Behlül çiçek yollamış yine yirmi bir tane kırmızı gül.
Klasik oldu artık.
Dalga geçme. Bebeği tebrik ediyor. Gayet iyi niyetli bu sefer.
Ee,
Nihat önceki gülleri de onun gönderdiğini anladı tabii ki. Belki tahmin ediyordu ama fena oldu.
haklı.
Peyker, iyi misin kızım?
Evet iyiyim. Bir dakika.
Merak ettim de.
Bak şimdi sana ne diyeceğim. Yatak odama git. Gardırobumun en alt çekmecesinde bir kutu var. En arkada. Al o kutuyu çöpe at. Bir şey yap. Yok et.
Ne kutusu o öyle?
Eski hatıralar işte. Behlül'den falan.
Niye saklıyorsun hala anlamadım ben.
Ne bileyim. Kıyamamıştım atmaya. Öylesine duruyordu ama aman ne bileyim. Nihat şimdi bir de o kutuyu görürse olay çıkar. Al at onu ne olur.
Tamam.
Ne oluyor fısır fısır?
Annem geldi, veriyorum.
Unutma hemen hallet.
Tamam merak etme. Seni istiyor.
Alo Peyker? İyiyim, sen nasılsın? Ah öyle mi? Bak yaramazsa.
Gözlerin dudakların alev alev çağırıyor yangınlara. Öyle bir şey var ki sende çözemediğim. İnsanı çılgınlıklara sürüklüyor. Behlül.
Bihter nereye kayboldun?
Geliyorum.